Türkiye Haber-İş Sendikası Genel Başkanı Veli Solak. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Efendim hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun öncelikle.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Türkiye'den bizi izleyen bütün emekçi kardeşlerimize selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. 1 Mayıs İşçi Bayramı kardeşlik, dostluk, birlik, beraberlik, hoşgörü içerisinde geçmesini istiyoruz. 1 Mayıs işçilerin, emekçilerin, bütün çalışanların bayramı bu vesileyle kutlu olsun diyorum.
Türkiye yarimiz tek sevdamızsın. Yoluna baş koyduk iftarımızsın. Hakkı bildik, emek dedik, çalıştık hep nice. Canımıza can kattık Haber-İş ile.